Ay sabah olmuş vallahi. Bakayım saate. Ay bir dakika. Aa, bugün kampa gidecektik. Hemen şeyi uyandırayım Hayat'ı. Hayat kalk. Ay. Hayat kalk. Ay kalktım ya. Ne oldu, ne yapacağız? Ya niye kaldırdın beni sabahın köründe? Ya kampa gidecektik ya bugün. Ha evet doğru, kampa gidecektik. Bak ben unutmam. Benim adım Defne sonuçta. Beni unutmaz Defne diye kaydederler canım. Hiç de öyle bir şey yok canım. Boş ver. Bak ben hatta kamp için <laughs> dünden hazırmışım. <laughs> Ben de üstümü değiştirebilirim belki. Tamam o zaman bence biz hemen şeylerimizi hazırlayalım. Tamam hazırlayalım. Alalım çantamızı. Ben şunu alayım. Sen de şunu al. Dur ben bunu alayım. Sen bunu alırsın. Onu hazırlamadan önce ama bir üstünü değiştirsen. Tamam dur bakayım ne giyebilirim diye. Şu nasıl? Bu rahat ya. Bu bilmiyorum ne giysem. Bu nasıl? Ay bu hiç rahat gözükmüyor. Şuna şu da şey. Ben aynı kıyafetimle kalacağım ya. Bu daha rahat sonuçta. Tamam o zaman. O zaman hadi hazırlayalım. Tamam. Ben çantama bir tane tabii ki şeyimi koyacağım. Pembe şey olsun. Ben pembeyi istiyorum. Tamam ben de turuncuyu alayım. Yedek kıyafet koyalım mı? Tabii ki de koyalım. Ben şuna koyacağım. Ay yanlışlıkla üstümü değiştirdim. Şöyle koyalım. Aa aynısı. Evet. Bakayım aynısı mı? Ana aynısı vallahi. Ya <laughs> ikide bir giyip giyip duruyorum. Şöyle koyayım şunu, tamam. Aa, şurada da var bir tane, ona bakayım. Bu da aynısı ama sadece şeyli hali herhalde. Hırkalı hali. Bakayım. Aa bu çok güzelmiş. Ben bunu alacağım. Hemen şöyle. Cüzdanımı alayım ben. Tamam ben de telefonumu alayım. Şu benim de. Tamam. Düz duramıyor mu? Musluğu da ben alayım. Tamam ben de gözlüğümü alayım. Okeyiz o zaman. Şunları almaya... Aa, zaten koyulmuyormuş çantaya. Şöyle koyalım o zaman. Tamam o zaman hazırız. Evet vallahi hazırız. Ay dur kapanmadı çanta. Çanta kapanmıyor. Ah kapattım az önce de.
Durun ben kapatayım bir. Ah, çok uğraşma sonucunda kapattım. <laughs> Ben istersen hemen bir yemek hazırlayayım. Tamam. Al bakalım şöyle. Ben hemen bir yemek hazırlayayım. Ne hazırlayayım? Ya da bir şey hazırlamayayım. Biz orada kahvaltı ederiz. Şunu alayım sadece. Tamam o zaman hadi gel yola çıkalım. Tamam hadi gel çıkalım. Kanka gel hadi geldik burası. Aa evet burası. Hadi gel şurada kamp yeri. Ay yanlışlıkla oturdum. Tamam kanka gel. Ay müzik de çok iyiymiş. Merhaba merhaba. Kamp alanı için gelmiştik. Evet. Şurası efendim. Tamam teşekkürler. Ay durayım yerime geç. Gel bakalım. Aa tuvaleti de var. <laughs> Aa. Neyse. Tamam o zaman. Aa bak burada da bir kız var. Dur şunu yatağı şöyle alayım biraz daha buraya. Tamam. O zaman biz de buraya kurulalım. Evet ben şuraya. Tamam ben de buraya kurulurum. Tamam o zaman şunu bırakayım. Ama yan yana yapalım zaten evi yani. Bir dakika şöyle kuracağım yere. Ben de koyayım. Bence burası iyi. Yok şurası. Aynen böyle iyi olur. Şurası da musluğu yana koyalım. Çantamı böyle koyayım. Tamam. Bunu da böyle koyalım. Tamam oldu bence bayağı. Tamam ben de şöyle çantamı kapatayım. Şöyle koyayım. Burası bayağı iyi. Evet kanka ben bir tuvalete gideyim. Sen de şey yap. Tamam kanka <laughs> hemen de. Ya bu kapansın. Ay. Tamam. Kapattık müziği. Ben hemen bir tuvalete geçeyim. Hı. Oh tamam ben de ne yapayım? Merhaba. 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 Ben yemek getirmeyi unutmuşum da sizinle beraber yiyebilir miyim? Ay. Tabii ki de. Tamam geç ben hemen hazırlayayım yemekleri. Hemen ne var? Ha bir tane dürüm var. Bir tane dürüm. Bir tane meyve suyu. Hemen. Ama sana meyve verebiliriz istersen yani. Tek meyvelerimiz kaldı da. Olur, o da olur. Teşekkürler yani. Rica ederim. Ay, rica ederim. Görüşmek üzere.
Kanka ben geldim. Ay, hoş geldin. Aa, bu kız kim? Şey, ya çadırda kalan diğer kişi. Aa, merhaba. Merhaba. Burası gerçekten çok güzel. Evet evet. Şey burada başka bölümler de var. Yani kampta burada eşyalarınızı burada bırakabilirsiniz. Zaten şu ilerideki kişi burayla ilgileniyor. Aa iyi. Ay dur kapıyı kapatayım. Tamam o zaman. O zaman biz yemeğimizi yiyelim. Gideriz. Tamam, görüşmek üzere. Ben de şuraya geçeyim. Kanka al yemeğin. Ver kanka, teşekkürler. Burada suyumu da alayım. Hemen içelim. Ay çay galiba. Çay koymuşum kendime. Hmm. Yam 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 yam. Ay vallahi ben bitirdim. Çok acıkmışım. Ben de yiyeyim. İçelim. Tamam, şuraya koyalım. Tamam kanka gel bakalım bakalım nereler varmış. Tamam kanka gel bakalım. Gel bakalım. Ops, ilk bir şuraya bakalım. Ay burası neresi böyle? Bu ne kapılar? Aa ışık yanıyor. Neyse hiç sorgulamayacağım. Burası ne böyle? Ay kimse bunu görmüyorken geçelim şuraya. <gasps> Oha! Çok iyi. Evet baksana. Çok güzel. Ben de makyaj yapmak istiyorum ya. Sürebilir miyim acaba? Kanka karıştırmasam mı? Bence bir şey olmaz kanka. Çok güzel. Galiba bugün konser verecekler. Galiba kanka. Bu ne? <gasps> Kanka bu kutuların hepsi açılıyor mu? Bilmiyorum ama bu çok komik şeyler çıktı içinden. Bak bunlar açılmıyor mesela. Ay kanka vallahi burası çok güzelmiş ama neyse hadi gidelim kimse görmeden. Tamam kanka. Ay burası neresi hiç? Ay pardon. Kamp yeri zaten burası. Hemen gidelim. Hı hı. Aa burası neresi böyle? Burada ne yapıyorsun? Aa fotoğraf yeri. <gasps> Çok güzel oldu. Gel şöyle çekinelim. Kanka çok iyi değil mi? Aa evet çok güzel şöyle. Ay aşırı güzel oldu kanka. Evet kanka aşırı iyi oldu burada. Şöyle geçelim. Ya da şöyle sen şuraya oturayım. Ben de buraya oturayım. Şöyle çekinelim. Ay aşırı güzel. Şuralara falan oturabilseydik çok iyi olurdu. Evet dur fotoğraflarımızı alalım.
Kanka aşırı güzeller. Ben bunları koyup geliyorum. Dur ben de sana yardım edeyim kanka. Tamam gel. Gidelim. Ay geldik. Hemen ben bunları çantama koyacağım. Ay senin çantan bu. Dur bir dakika kanka. Aşırı güzeller burada. Çanta... Ay. Ya bunlarla da yatıyorsun. Şöyle koyalım. Tamam. Ay çok iyi oldu kanka. Evet burada. Dur ben de koyayım. Ay ben koyamadım. Sığmadı. Dur. Şöyle. Aa, koymuş muyum? Koyamadım. Ama alamıyorum orada. Tamam aldım şimdi. Seninkini de çantaya koyuyorum kanka. Tamam. Gel hadi. Şimdi bence istasyonla diğer yere geçelim yani şeyle. Küçük minibüsle. Tamam kanka geçelim gel. Hemen gidelim. Geldik kanka gel, burada konserler veriliyor. <gasps> Bu akşam da var mıdır? Bilmiyorum. O zaman gel gidip bakalım. Hadi kanka bayağı sesler geliyor burada. Evet kanka. Burada bir şey diyeceğim. Gelmişken eğer şey varken VIP yerden yer alalım. Aa olur kanka, çok iyi düşündün. Evet hadi gel, galiba buradan gireceğiz. Evet buradan giriş. Wow. Wow çok güzel kıyafetler var. Ben şunu... Ay pardon. Şunu giyebilir miyim? Ay hiç bana göre değil burada kanka. Neyse. Gel VIP yer alalım. Kalmış. Teşekkürler. Kaç lira? Bu kadar bu kadar. Tamam buyurun. Hadi gel. Vay bayağı dolu burada. Aynen hadi gel hemen VIP bölüme geçelim. Kız şarkı çok oynatıyor insana. Aynen. Hemen hop geçelim şuraya. Ay çok iyi. Kanka evet cidden çok iyi ya. Hı. Kanka bir şey diyeceğim. Dur şu bileti koyayım da. Burada yani bunları yiyebiliyor muyuz? Evet kanka. Yam yam yam. Oo burada içecekler de var. Ben de bunu alayım. Vallahi şarkı falan mük yani. Aynen burada. Keşke denize de açılabilseydik. Aynen. O zaman gidelim şimdi denize açılmak için. Ama kanka bugün gitmeyelim. Bence yarın gidelim. Bence de yarın gitsek daha iyi olur. Aynen. Kanka ben şu kutuları çok merak ediyorum. Ben de gel şuradan açalım. Ay. Şöyle bakalım.
İçinde müzik aletleri var. Bunda ne? <gasps> Kanka. Bunlar ne böyle? Baksana. Kanka bunlar ne böyle? Aşırı güzel oldu burada. Bence böyle kalalım arkadaşlar. Çok iyi, çok eğleniyorum vallahi bu kanka, vallahi ben de öyle. Çok eğleniyorum. Aşırı güzel oldu ben var ya. Bence de. <laughs> O zaman yarın şeye gidiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Part 2'sini istiyorsanız devamı gelecek. Bundan sonraki bölümde ise şeye gidecekler. Adı neydi? Vapurla gezmeye gidecekler. Evet. Görüşmek üzere. Bye bye. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.